Mourinho, Fenerbahçe'deki eski öğrencisini yanına alıyor. Portekiz'in Benfica takımının teknik direktörü Jose Mourinho'nun, Fenerbahçe döneminde 35 maçta oynattığı Filip Kostic'i transfer listesine eklediği iddia edildi. Juventus ile sözleşmesi sezon sonunda sona erecek olan 33 yaşındaki Kostic, bu sezon 10 maçta 2 gol ve 1 asistlik performans sergiledi. Ağustos 2025'te Fenerbahçe'den ayrıldıktan sonra ülkesine dönerek Benfica'nın teknik direktörlüğünü üstlenen Jose Mourinho, ara transfer dönemi için kadro planlamasına başladı. Ünlü teknik adamın, Sarı lacivertli ekipte görev yaptığı dönemde vazgeçilmezlerinden biri olan Filip Kostic'i yeniden kadrosunda görmek istediği belirtildi. Benfica geçen yazda ilgilenmişti. İtalyan gazeteci Nicolo Schira'nın haberine göre Mourinho, Benfica'nın transfer listesine Filip Kostic'i ekledi. Haberde, Portekiz ekibinin 33 yaşındaki tecrübeli oyuncuyla geçen yazda ilgilendiği ancak transferin gerçekleşmediği hatırlatıldı. Kostic'in sözleşmesi sezon sonu bitiyor. Transfermarkt verilerine göre piyasa değeri 3,5 milyon euro olan Kostic'in Juventus ile sözleşmesi sezon sonunda sona erecek. Bu durum, Benfica'nın transferi uygun şartlarda bitirme ihtimalini artırıyor. Bu sezon 10 maçta 2 gol ve 1 asist. Sırp Yıldız, bu sezon Juventus formasıyla 10 maça çıkarken 2 gol ve 1 asistlik katkı sağladı. Kostic'in performansı, deneyimli ismin hala üst seviye katkı verebileceğini gösteriyor. Fenerbahçe dönemi, 35 maçta 11 skor katkısı. Geçtiğimiz sezonu Fenerbahçe'de kiralık geçiren Filip Kostic, sarı lacivertli formayla 35 maçta 2 gol, 9 asist üreterek önemli bir performansa imza atmıştı. Mourinho'nun eski öğrencisi olarak gördüğü Sırp oyuncuya yeniden talip olması sürpriz karşılanmadı.